Merhaba arkadaşlar. Kazakistan'dan geldim. Hmm, Karantinaya alındık. Şimdi karantinada kaldığım odayı göstermek istiyorum. Geldiğimiz zaman ar- e, görevliler vardı. Bu yurttaki görevliler, kitap okumak istiyorsanız istediğiniz kitabı verebiliriz dediler. Wi-Fi'miz var. Film izliyoruz. Günde iki defa doktor hemşire eşliğinde bizi kontrol ediyorlar. Üç öğün yemeğimizi veriyorlar. O odalar gayet temiz. Ben açıkçası karantinayı böyle beklemiyordum. Biraz ön yargı vardı ama şu an geldiğim yer çok temiz ve huzurlu bir yer. Ee, duşlarımızı gösterelim. Duşumuz var. yirmi dört saat sıcak suyumuz akıyor. Tuvalet kağıdımız var. Şampuanımız var. Ee, ne bileyim sıvı sabunumuz var. Allah devletimizden ve sağlık çalışanlarından razı olsun. Gayet güzel ve hijyenik bir ortamda kalıyoruz. Yani karantina öyle bildiği gibi kötü bir yer değilmiş arkadaşlar. Ben gayet kendimi iyi hissediyorum şu an.